Abi.
Abi.
Yeşim git.
Abi ne olursun.
Yeşim sonra.
Kuzen.
Deniz, sen Barış'ları gönder, ben buradayım, tamam mı? Yalın.
Defne git.
Olmaz. Sen bir dön bakayım bana.
Ulan biriniz de git deyince gidin be.
Defne.
Abim.
Abi. Tamam. Tamam güzelim. Tamam geçti. Bana bak. Nazlı yarim. Merak etme de hallolacak her şey.
Ya bizi affetmezse?
Affedecek.
Nereden biliyorsun?
E ben de abiyim de. Hadi. Gel bizimkilerin yanına gidelim.
İyi misin?
Bir kere dediğimi yap. Gelme, gelme.
Peki.
Ne yaptın be abicim?
Ay. Ne yapsak ki? Hayır kapandı da odaya.
Bilmiyorum ki.
Ben bir gidip baksam mı Ezgi?
Yahu adam yalnız kalmak istiyor.
İşte orası öyle de. Ay çok üzüldü be Ezgi. Kahroldu vallahi. Gerçi, gerçi ben de kardeşim bir barutçu erkeğine aşık olduğunu duysam ben de kahrolurdum. Heh.
Neredelermiş?
Yalın içeride, aşıklar da arka bahçede. Sen ne yaptın Barışları?
Ne yapacağım? Özür diledim, gönderdim işte.
İnanamıyorum ya. Öküz abim resmen kolpaya daldı.
Daldı, vallahi daldı ya.
Dalarım tabii lan. Yeşim'e sarılıyordu.
Ay Çınar, o benim arkadaşım.
O öyle değilmiş ama Yeşim Hanım. Çocukluk aşkınızmış o sizin.
Ya Çınar, daha beş yaşındaydım, beş.
Ha. Gene de akıllı dursun, alırım onun aklını ha.
Of Çınar of. Ay vallahi delireceğim.
Asıl ben delireceğim lan. Durup dururken ortadan kayboluyorsunuz. Bir minibüs adamla buluyoruz ondan sonra sizi.
Durup dururken mi ortadan kaybolduk acaba? Daha dün Dursun'un annesiyle beni aldatan sendin canım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dursun'un annesi kim ya?
Abimin paralel evrendeki karısı canım. Tövbe tövbe ya siz delirdiniz mi? Ya bak buraya ne güzel böyle el ele gelmişsiniz, yeni barışmışsınız. Dünyanın en hızlı ayrılan çifti mi olacaksınız? Arka bahçede barış, ön bahçede ayrıl olmaz ki.
Yani Defne haklı. Hadi şimdi konuşmayalım. Ha? Gidelim yatalım, uyuyalım.
Abi?
Abin de uyusun dinlensin. Çınar sen gel benimle. Yeşim'cim siz de odanıza gidin canım.
Kız yürüsene.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.